Bu bir koruma planı değil ama bu imar planı da değil. Bu hukuksuzluk planı.
Kıyılara ne olacağına dair hiçbir fikrimiz yok. Bakanlık bir gerekçeyle onları planın dışında tutmuş. Ne yapacak bilmiyoruz.
Kamusal alanlardaki çalışmalar maalesef geri plana itildiği kanısındayım ben.
Eski adayı geri getiremeyiz ama var olan halini en azından korumamız gerekir. Planla bunu daha rahat yaparız hissindeyim.
Sancılı bir süreç. Yani bu kolay bir süreç değil. Çünkü adalar olsun sadece basitçe bir imar planıyla ya da bir koruma imar planıyla korunabilecek bir yer değil.
Hani şu ünlü laf var ya, en kötü plan bile plansızlıktan iyidir.
Kıyıları unutmamışlar. Aslında bölüşmüşler. Diyorlar ki belediyeye sen burayı planla ama kıyıları bırak. Onlar önemli yani biraz kreması işin. Şimdi adalar sit alanı ilan edileli 30 sene oldu. Sit alanı ilan edildikten sonra mevcut imar planları ortadan kalkıyor. Bu ne demek oluyor? Sit alanı demek aslında tek tek yapı ölçeğinde değil, artık bir bütün olarak korunması gereken yer demek. O yüzden mevcut imar planları geçersizleşiyor. O tarihten bugüne kadar da bir plan hazırlanmaya çalışılıyor.
2019'da seçimin ardından İstanbul Büyükşehir Belediyesi 1/5000'lik planda yetkiliydi. Dolayısıyla 2019'dan itibaren yeni plan çalışmalarına başladı. Adaların planının ismi Koruma Amaçlı Nazım İmar Planı. Yani koruma amaçlı, bunu vurgulamamız gerekir. Çünkü adaları zaten korumak zorundayız.
Ama bunun tabii çeşitli ölçekleri var. 1/5000 ve 1/1000 uygulama planı gibi. Bunda böyle biraz yönetimler yavaş davrandı. Biraz da işte hukuki sorunlar çıktı.
Yeni bir karar çıktı adalarla ilgili. Aslında Marmara ile ilgili, Marmara Denizi ile ilgili bir karar çıkmıştı. Oraya da adaları ilçe olarak dahil ettiler ve adaları özel çevre koruma bölgesi ilan ettiler. Bununla da plan yetkisi belediyeden alınıp Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na verildi. Bu aşamada da Çevre ve Şehircilik Bakanlığı 5000'lik planı hazırlamak için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yazı yazıp hazırladığı planı istedi. Onlar da verdiler ve işte geçtiğimiz aylarda bu planı tamamladılar. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı belediyenin planına %90 oranında bağlı davranmış. Bu plan şunu anlatıyor bize. Bundan sonra adaların yürüyüş şekli nasıl olacak? Yani hangi bölgemizde hangi faaliyetler yapılacak, hangi bölgede örneğin konutlar olacak, hangi bölgede iş yerleri olacak, hangi bölgede kültür sanat olacak gibi plan dediğimiz mesele bu zaten. Yani ada nereye doğru yürüyecek ya da büyüyecek ya da duracak. Belki bu açıdan da bakmak gerekir. Örneğin adalar çokça turizm merkezi mi olmalı? Plan bunun biraz cevaplarını verecek. Yoksa en eskidenki haliyle sayfiye yeri mi olacak? Kültür sanat ne olacak? Spor ne olacak? Bütün bunları planda görmeye çalışıyoruz ki son noktada bir hata yapmayalım. Yani adaya zarar vermeyelim. Ama en sevindirici tarafı söyleyebilirim. Adaları koruma amacı bakımından yeni arsa üretmeyeceğiz. Bu bizim açımızdan iyi bir şey. Çok iyi bir şey. Yani biliyorsunuz yeni arsa üretmek demek rant meselesini beraberinde getiren, ayrıca küçücük adayı Başka türlü bir şehirleşmeye doğru itecek bir yaklaşım olur. Bunları görmeye çalışıyoruz. Bu tür hatalarımız var mı yok mu? Ama benim açımdan dediğim gibi en sevindirici taraf yeni arsa üretilmeyecek olması.
Bütünüyle koruma alanı ilan edildiğini bildiğimiz, yıllardır da bu şekilde olan adalar imara açılıyor. Yani öyle ya da böyle. Yani siz buna şöyle yapacağız, kat sınırını böyle getireceğiz, işte şunu sınırladık, bunu sınırladık deseniz de burası imara açılıyor. Yani sorduğumuz zaman şu an halihazırda üzerinde hiçbir yapı olmayan 100 parseli imara açılacağı gibi bilgi de var.
Bahçelere, bostanlara bile imar durumu veriyor. Sit alanı ne demektir? Bazı yerler yeşil alan kalacak demek. Yani özel mülkiyet diye bostanın değeri daha düşüktür. İmara açılmadığı için belki daha yüksektir bilmiyoruz ama bostan bostandır. İmara açılmış olan yerler imara açılmıştır. Hayır, yeni imara alanlar açıyor. Mesela Burgaz'da inanamayacaksınız ama mevcut yerleşim alanı kadar imara açılan yeni yer var.
Burgazada'ya yeni otel alanı açılmasına ilişkin itirazlar olduğunu duyuyorum. Bu itirazları da saygıyla karşılıyorum, anlamaya çalışıyorum. Belki biz bile ona itiraz edeceğiz eğer gerçekten orada yeni yapılaşmanın temelleri atılıyorsa biz kendimiz de belediyenin tüzel kişiliği olarak da itirazımızı ederiz yani. Onda bir sorun yok.
Tabii ben mimar ve mühendis değilim. Ben ancak bir muhtar olarak kamusal alanların düzenlenmesiyle ilgili taleplerde bulundum. Kamusal alanlardaki çalışmalar maalesef geri plana itildiği kanısındayım. Ben geçen gün bir toplantı yapıldı Anadolu Kulübü'nde. Ben bu konuyla ilgili mühendis arkadaşa bir soru sordum. Limanları örnek gösterdim. Bize dediler ki aynen birebir şunu söyledi. Biz o konuyla ilgili herhangi bir çalışma yapmadık dediler. Zaten Kıyılar Bakanlık uhdesinde olduğu son çalışmada çıktı meydana.
Kıyıları plan dışı bırakıyor. Kıyı dediğimiz şey nedir? Adanın en önemli yeridir. Yani kıyı peyzajını oluşturan şey falezleri vardır adanın. Kıyıda köşkleri vardır. Suyun üzerine açılan tarihi yapılar vardır. Düzenlenmiş ve düzenlenmemiş bir coğrafyadır. Yani kıyı dediğimiz şey. Bu sit alanının en önemli şeyidir, maddesidir. Bir bakıyoruz ki planlarda yok.
Kıyılara ne olacağına dair hiçbir fikrimiz yok. Bakanlık bir gerekçeyle onları planın dışında tutmuş. Ne yapacak bilmiyoruz.
İBB'nin hazırladığı planda tahminen kıyılarla ilgili çalışma var. Çevre Bakanlığı'nın çıkardığı son meselede kıyıları hariç tutuyorlar.
Ben gene plandan mesela bir örnek vereyim. Çok önemli anıt yapılar. Aya Nikola'daki manastır. Fakat hiç hükmü yok. Kim koruyor, kim bakıyor hiç belli bile değil. Planda böyle şeyler atlanmış, yani şey yapılmış. Mesela bu Aya Nikola'nın ilk yerleşim alanı adanın. Ve orası mümbit bir yer, sulak bir yer. Su kaynağı olduğu için herhalde ilk yerleşim orada yapılmış. Ve manastırın üretim sahasıdır o bahçe aslında, bostanlar. Burası manastırın ayrılmaz bir parçası. Fakat sonradan işte tapular mapular verilirken o bostan kısmı ayrı özelleşmiş. Şimdi buraya belediye, yani bu şeydeki Ayrılık Çeşmesi'ndeki Nautilus gibi Bir transfer merkezi yapmayı planlıyor.
Bunun da mantığı şu, adanın içinde, çarşısında demirciler, zanaatkarlar vesaireler adanın merkezinin içinde. Bir görüş ki ağırlıklı bir görüş, bunların buradan çıkarılarak, çarşının o ağır işçi esnafının oradan çıkarılarak onlara bir yer gösterilmesi.
Şimdi bu küçük üretimin desantralize edilmesi çok önemli bir stratejik karardır. Çünkü onlar ağlaşmıştır ve korumanın bir parçası olarak değerlendirilir. Burada diyorlar demirci olmaz, burada marangoz olmaz. Nerede olacakmış efendim? Siteye Ya bir kere muazzam bir trafik demek bu. Yani oraya bir de lojistiği taşırsanız artık orası bir otoyola dönecek. Araç trafiği zaten şu anda beton yerler gidip geliyor. Ama şeyi düşünün. Yani bir tarihi dokunun küçük üretim mantığını iyileştirmek ve geliştirmek varken siz bunu tam tersine zararlı deyip hani 80'lerde yıktılar ya Haliç Maliç, şehrin dışına atmak, Perpa'ya atmak gibi. Bu Perpa modeli. Buranın şehir dokusunu tahrip edecekler. Ta eski zonlama metodu vardır ya, ayrıştırma, yani işte çalışma, işte yok depolama falan. Böyle olmaz yani. Bu şeyin küçük bir hüviyeti var. Buradaki çarşı aslında küçük üretim mekanı.
Ama bir yandan da bir görüş diyor ki bizim çarşımız dar bir alan olduğu için hem konut var hem iş yerleri var. Ama bu ağır iş yerleri hani burada konutta gürültü, başka şeyler, bir de o açıda var.
Ana karadan kopuk bir ilçeyiz biz. Yani neticede bir Kartal, Maltepe, Kadıköy gibi bir ilçe değiliz. Neticede deniz ortasında bir ilçeyiz. Olası bir depremde bize ulaşımı nasıl sağlayacaklar? Yani işte tsunami'den bahsediliyor. Kıyılar dolgu alanı olduğu için dolgu alanlarının çökme durumları, işte Yalova'da yaşadık, gördük birebir. Öylesi bir durum olduğunda o tekneler bize hangi iskelelerden, hangi limandan, hangi barınaktan bu desteği verecekler?
Şimdi o deprem konusunda yanlış düşünüyorlar. Söyleyeyim ben size. Şimdi bakın, ben burada evimi yaparken içeriden yıktım binayı ve demir putreller yaptım. 2 metreden sonra putrel gitmiyor. Kayalık. Ondan sonra depremden sonra burada sondaj yaptırıldı. Bütün ada tarandı. Ada toprağın üstünde değil, kayaların üstündedir. Onun için burada bir şey olacağını zannetmiyorum.
Şunu söyleyebilirim ben, bir doğma büyüme adalı olarak adada yapılan bütün binaların deniz kumuyla yapıldığını ben biliyorum. Yani ve elle yapıldılar. Yani kürekle harçlar bu şekilde yapıldı.
Şimdi burada kaçak yapılmış çok sayıda yapı var ve bunların çoğu kontrolsüz yapıldığı için ve çok kötü beton kalitesiyle yapıldığı için depremde yıkılması muhtemel yapılar. Muhtemel diyeyim, ben aslında başka bir laf da kullanabilirim ama muhtemel diyeyim. Şimdi bu plan sabun kalıbı gibi imar hakkı veriyor yerleşim alanlarına. Burada sağlam yığma bir yapı, tek katlı, iki katlı ama imar hakkı elde edeceğim diye yıkılabiliyor. Dolayısıyla sağlam yapılar yıkılabiliyor ama o çürük yapıları yıkamıyoruz. Çünkü yıkarsanız bir takım haklar kaybolmuş oluyor. Çünkü düşünün işte 5 katlı bina, 2 daireden 10 tane daire var. Halbuki yenisinde 4 daire alabilir ancak. Şimdi burada bu haksızlığı nasıl gidereceğiz diye düşünüyorlar ve planlama toplantısını bu haksızlığı güçlendirme yaparak çözeceğiz diye bize bildirdiler. Bu tamamen bir şey, ne diyeyim, insanları <laughs> kafasını şey yapan, <laughs> karıştıracak bir cümle. Çünkü yani güçlendirilecek yapı vardır, güçlendirilemeyecek yapı vardır. Bunu çocuklar bile bilir. Yani siz bütün yapıları güçlendireceğim Diyemezsiniz. Kimisinin zemini sağlam değildir, zemini sağlamlaştırmak gerekir. Kimisinin strüktürü sağlam değildir, strüktürünü sağlamlaştırmak gerekir. Şimdi güçlendirme yapacağım diyerek bunu erteleyemezsiniz.
Adalar fazlasıyla konuşuldu, fazlasıyla memnuniyet duyuruldu ve kıskançlığa sebep oldu. Öyle bir kıskançlık ki buranın normal havasını, ada dediğimiz denizle çevrili olan durumu rıhtımla çevriliye çevirmek istiyorlar diye duydum. Doğru mu değil mi zaman gösterecek. Eğer böyle bir plan, öyle bir tasarı varsa ki bunu hukukçular, mimarlar etüt ediyor, benim branşım değil. Öyle bir şey olacaksa yazık olacak. Çünkü Allah'ın buraya adaları bir hediye, bir özel bir durumda olan bu güzel toprak parçalarını şehrin bir parçası olarak şehirleştirmek günahtır. Bence günahtır. Çocukluğumdan beri tanımış olduğum adanın oksijenini, havasını, incir kokusunu, at kokusunu, atların idrar kokusunu görememekten üzülüyorum.
Yani biz Heybeli ve Büyükada 5-6 kişi bunun üzerine eğilmiş durumdayız, çalışıyoruz, İtiraz edeceğiz. Sonrasında da belki planın iptali yönünde davada açmamız olası.